Heloffice.com'a giriyorsunuz. Oturum açtan şuradan yeni üye olabilirsiniz isterseniz. Ama yeni üye olduğunuzda CamCAD modülleri olmadığı için onu bizimle irtibata geçerek alabilirsiniz. Üye olduktan sonra şuradan oturum aç dedik. CamCAD kısmına geçelim. CamCAD'de siparişlerinizi buradan girebilirsiniz. Artıya bastınız mesela yeni bir sipariş için. Şuradan büyüteçle siparişi hangi müşteriye girecekseniz onu çağırıyorsunuz. Çağırdıktan sonra müşterinizin hangi hesabına olacaksa bu, onu seçebilirsiniz. Daha sonra projeye bir isim verebilirsiniz. Sonra satırlara geldiğinizde buradan eğer ezbere biliyorsanız camın cinsini direkt girebilirsiniz. Ezbere bilmiyorsanız büyüteçle bulacaksınız. Buraya mesela poz 1, poz 2 gibi yazabilirsiniz. Veya salon vesaire de yazabilirsiniz. Buna mesela poz 3 diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi hangi satırdaysanız o satır koyu renk oluyor. Mesela bu satırdaki ürün diyelim ki şekilli bir cam. Şuradan şablona bastığınızda buradan da şeklini seçebiliyorsunuz. Buradan mesela şimdi böyle bir şekil çıktı. Biz bunun sağ alt köşesini içe kırık yapabiliriz. Veya şöyle yapabiliriz. Sol üst köşesini bombeli yapabiliriz. Şöyle yapalım mesela. Daha sonra alttakine geçtik. Alttakinde de hem rodaj koyalım hem de bir menfez koyalım. Menfezi de soldan 300, üstten 300, çapı da 120 olsun dedik. Buradan bu şekilde çizimli olarak bunu görebiliriz. İleri dediğimizde bu fiyatlar buraya otomatik geliyor. İsterseniz bu fiyatları değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şablonlu olan camlarda siz 750 lira da yazsanız buradaki fiyat daha farklı bir fiyat olabiliyor. Arttırıyor istediğiniz oranda. Şimdi bunu mesela teklif verecekseniz şuradan basıyorsunuz. Sipariş raporu alıyorsunuz. Bu şekilde. Bunu daha detaylı almak isterseniz burada notu göster derseniz daha detaylı bazı yazılar var. Bir de camları göster derseniz şekilli camları da çizer.
Bu şekilde de bunu alabilirsiniz. Bakın bu şekilde. İki sayfa oldu şimdi. Daha sonra bunu müşteri kabul ettiğinde, ki müşteriye B2B şifresi verdiğinizde B2B diye bir uygulamamız var. Müşterileriniz oradan girip kendi siparişlerini görebiliyor. Oraya döneceğiz. Buradan müşteriniz onaylamış olabilir. Siz şimdi manuel de onaylayabilirsiniz. Böyle onayladığınızda buradaki 6519.75 müşterinizin hesabına otomatikman gidiyor. Onu nasıl görürüz? Şuradan carilere gideriz. Mesela kimdi? Akgün Pencere'ydi. Akgün Pencere'nin üstüne geldik. Hesaplar. Buradan TL hesabını almıştık zaten. Hareketlerden de buradan bunu görebiliyoruz. 6519.75 olarak. Yine devam edelim. Şimdi müşteri onayladıktan sonra biz bunun etiketlerini basabiliriz. Şuradan işaretleyip mesela etiketlerini basıyoruz. Etiketi istediğiniz formatta yapabiliyoruz. İsterseniz sizin hazır formatınızın üstüne bu şekilde de basabiliyoruz. Burada tabii bu camın yalıtım değerleri vesaire o tip bilgiler de güneş ve ısı geçirgenlikleri de geliyor. Yazabiliyorsunuz onları da. Sonra bu işi buradan üretime alabilirsiniz. Üretime aldığınızda buradan işaretleyip buradan optimizasyon programına gönderebilirsiniz. Makinenin kesim programına. Eğer OptiWay varsa OW, Perfect Cut varsa PC'yi seçiyorsunuz. Ve dışa aktar dediğinizde bir dosya oluşuyor sizin için. Bu dosyayı da müşterilerinize çok rahat, optimizasyon programınıza çok rahat okutabilirsiniz ve kesime direkt gönderirsiniz. Aynı zamanda bunun optimizasyonunu da ekrandan siz kendiniz de alabilirsiniz şu şekilde. Bu şekilde ekrandan da optimizasyonu görüp kaç plaka gideceğini görebilirsiniz. Daha sonra eğer fabrika içi otomasyon programı aldıysanız, mesela ustabaşınız olarak ben şimdi bir giriş yapacağım. Ustabaşınız giriş yapıyor şimdi. Şuradan Türkçe'ye çevirelim. Aynı zamanda program çok dillidir. Burada zamanı geçmiş olan siparişler kırmızı renk oluyor. Atölyedeki kişileri uyarmak için. Son sayfaya doğru gidelim. Bakın bizim yeni gönderdiğimiz daha beyaz. Esra sitesi. Biz bunları şimdi seçip istediğimiz başka işlerle de birleştirip Buradan işi başlat dediğimizde o bize mesela 4 milim düz cam kesiyoruz şu anda. 4 milim düz camı plakalarını getirdi. Kaç plaka gitti dedi. Burada ebatlara bakıyoruz. Hangi ebattan kaç tane harcadıysak, örneğin bundan 6 tane harcadım diyeyim. 6 tane yetmez dedi. O zaman diğerinden de mesela harcayalım. 10 tane buradan harcadık dedik. Bu şekilde plakaları stoktan düşüyor. Dolayısıyla siz bu programda plaka takibi de yapabiliyorsunuz. Şimdi oluşturduğumuz işler kesim makinesine geldi. Buradan bakıyoruz. Kesim makinesinde de mesela burada bir sürü iş var. Bunların hepsini seçip tek tuşla başlat yapabiliriz. Bu işler başladı. Bakın gri oldu başlatma. En sona doğru gidelim. Bizim Esra sitesini bulalım. Şöyle yapayım ben. Yine birinci sayfaya geleyim. Şuraya yazayım. Esra sitesi geldi. Bunu da başlatalım. İşaretledim. Başlat dedim. Şimdi ofistesiniz. Ofiste de siz çalışırken burada Esra sitesinin işinin başladığını çok rahat görebiliyorsunuz. Bakın Esra sitesi burada başlamış. %12'si bitmiş. Şu aşağıdan da işlem durumuna baktığınızda fabrika içindeki durumu görürsünüz. Kesim makinesindeki iş başlamış ama çıta kesim başlamamış mesela. Ama çıta kesimin önüne de iş gitmiş. Devam edelim fabrika içinden. Buradan Esra sitesinin işini şimdi tamamlayacağız. Buradan tamamlayalım. Tamamladık. Gelip buradan baktığımızda bakın yeşil oldu. Esra sitesindeki kesim bitti. Çıta kesimle yıkama bekliyor mesela. Bazı işler yıkamaya gitti. Bazılarının cam toplamaya gitmesi lazım. Onu bekliyoruz. Buraya geldik. Yıkama makinesini bulacağız. Burada. Burada bakın Esra sitesi görünüyor zaten. Bunu başladığı zaman yıkamayı başladı dedik. Buna da başladı diyelim bu arada. Bittiği zaman bitti diyoruz. Bu arada tabii başladığıyla bitti arasında biz bu işe harcanan süreyi de ölçmüş oluyoruz. Hem personel hem makine hem iş bakımından süreleri hesaplayabiliyoruz. Buraya geldiğimizde de şuradan bunu görüyoruz. Çıta kesim bekliyor, cam toplama bekliyor. Geldik buraya, çıta kesimi bulalım. Cam toplamaya geliyorsunuz. Onun sağ tarafta bu aynı yerden işaretlendiği için çıta kesime geldik. Mesela biz burada çıta kesimi hepsini birden başlatalım. Şuradan. Şunu bitirdik.
Evet, şimdi sadece cam toplamada kaldı Esra sitesi. Cam toplamaya geldik. Burada bunu başlat dedik. Bu arada tabii herhangi bir cam herhangi bir tezgahta kırıldığında buradan basarak kırılan camı belirleyebiliyoruz. O cam tekrar üretime giriyor en baştan. Kesime giriyor. Buradan tamamlandı dedik. Şimdi gittiğimizde buraya bakın tamamlanmış. Tamamlandı diyor. Şimdi dolayısıyla biz buna bir fatura kesebiliriz. Şuradan işaretliyoruz. Aynı müşterinin birden fazla işi varsa onların hepsini birden de işaretleyebiliriz. Şuna basarak faturaya gönderiyoruz. Kamyona basarak. Burada da bu e-fatura mı yoksa e-arşiv fatura mı olacak? Onu buradan kendiniz seçebiliyorsunuz. Kaydet dediğimizde bu fatura gidiyor. Şimdi şuradan fatura bölümüne gidelim. Buradan faturasını da görelim. Eğer beyaz ok çıkarsa e-fatura. Bakın beyaz ok çıkıyor. Mesela yeşil ok çıkıyor. Bu demek ki e-arşiv fatura. Bu bizimki e-arşiv faturaymış. Bu şekilde e-arşive gönderilebiliyor bu. Devam edelim. Şimdi bu olduktan sonra eğer şişe cam bayisiyseniz buna bir şişe cam garanti belgesi, ısı cam garanti belgesi basabilirsiniz şuradan. Şişe camla tamamen entegre çalışıyor sistemimiz. Ve şişe cama bu verileri gönderip direkt kare kodları alıp müşteriye de garanti belgesini mail olarak sistem otomatik gönderiyor. Tek tek girmiyorsunuz bilgileri. Burada mesela bir sevkiyat yapacağız. Sevkiyat için şuna basıyoruz sevkiyat yapılacak diye. Eğer kendi aracımızsa hangi şoförle gidiyor, hangi aracımız gidiyor bunları buradan seçebiliyoruz. Aracımızın plakasını vesairesini. Ondan sonra buradan kaydet dediğinizde size bir sevkiyat emri çıkıyor. Bu müşteriye gidildiğinde imza almak için imza yeri var. Bu arada yüklenirken bir problem olmadığını, nakliyecinin teslim aldığını gösteren imza yerlerimiz de var. Şimdi bu mesela yükleniyor pozisyonunda göründü. Daha yüklemede, daha bitmedi yüklemesi. Bu arada siz müşterinize şifre veriyorsunuz ve müşteriniz buradan kendi şifresiyle giriş yapıyor. Mesela Akgül Pencere. Giriş yaptı. Bakın burada Akgül Pencere yazıyor zaten. Şuradan müşteriniz kendi hesabını görebiliyor. Buradaki hesaplarına kredi kartıyla otomatik ödeme yapabiliyor. Yine buradan CamCAD'e gelirse müşteriniz hem kendi siparişlerinin durumunu görebiliyor hem de buradan yeni sipariş girebiliyor veyahut da onay bekleyen bir siparişi varsa buradaki gibi şuradan onay verebiliyor direkt kendisi. Buradan bütün siparişlerin durumuna hakim oluyor müşteriniz ve size telefon etmek zorunda kalmıyor. Telefon trafiğiniz azalıyor bu sayede.
Sonra fabrikaya içine döndüğümüzde fabrika içinde şurada yükleme ekranı var. Şurada yüklemeye baktığımız zaman bakın esas sitesi yükleniyor, burada gelmiş. Biz burada yükleme tamamlandığında bunu işaretliyoruz yüklendi diye. Şimdi bu yüklendiği zaman buradaki müşteriniz kendi şifresiyle giren müşteriniz buradan bakın yolda diye görüyor. Ayrıca burada girdiğiniz şekilli camları DXF olarak optimizasyon cam kesim makinesinin programına aktarabiliyorsunuz. Şuradan da sipariş detaylarından da burada şekilli camları buradan tekrar görme veya DXF olarak indirme imkanınız da var. Yani ben bunu DXF olarak indirmek istersem şuradan DXF dediğimde bakın DXF olarak bize bunu indirir ve biz de bunu kesim programına yükleyebiliriz. Ayrıca isterseniz mobil uygulama programlarımız da var. Kontrat yapabilirsiniz müşterilerinizle. Buradan müşteriniz örneğin hangi mallar için kaç paradan anlaşma yaptı. Buradan bu fiyatlar otomatik geliyor o zaman. İşte anlaşma şartlarını buradan yazabiliyorsunuz ayrıca. Sonra bunu yazdırdığınızda bakın sözleşmeyi bu şekilde yazıyor. Bu şekilde bütün koşulları, hangi ürünü kaç paraya alacak, bir bağlantı sözleşmesi.